saçı beni çok güldürüyor ya saçma sapan gerçekten. Zaten konuşmuşlar. Kız demiş ki hayatım okuma bayramında bunu giyebilir miyim? E ee? Çocuk da demiş ki. Ay Kut Bey. Ay Kut Bey. <laughs> Ne olur beni banlamayın. Vallahi yapacak hiçbir şeyim yok evde. Yemin ediyorum yok. Gerçekten. Amerika ne olur banlama beni. Senin gelmişin. Banlık bir şey yok ama işte dalgasına çok eğlenceli oluyor ağlamak. Geçmişim <laughs> Benim helalim dediğim kız bunu giyemez, senin derini yüzer, karşına geçip şarap bardağında kanını içerim. Kız da demiş ki tamam bir tane benim bu kadar kıskandığını bilmiyordum, giyememmiş Ya baksana... Hayır, yalan ilk... bunlar, kurgu inanmıyor. Nasıl bu... yalan ya? İşte kanıt var, Whatsapp konuşması, ekranı aç Açın Whatsapp'ı, bana pikniğe gidebilir miyiz yaz. Tamam yazdım. Ben diyorum ki kimler var? Sen şey yaz, Annem, teyzem, köpeğimiz var. Tamam, tamam. Ben diyeceğim ki köpek erkek mi? Erkek de. Erkek. Ben de diyeceğim ki defol git odana kapını iki kez kitle. Erkeğin olduğu yerde senin işin ya. yok. Beni katil mi yapacaksın? Tamam ne bileyim böyle. Hani kurgu nereye gidiyor? Kitle dedin. Hayır yani yalan söylüyorlar. Böyle ilgi çekmeye çalışıyorlar. Bunu demek istedim. Nasıl yani sen şimdi köpekten falan kıskanmadın mı? Kitle tekrar. Şimdi tüp var orada. Tüpü aç sonuna kadar. Açtım. Ha derin derin nefes al. Buna tam olarak aldatmak diyemeyiz. Ya nasıl diyemeyiz ya? Sevgilim varken seninle birlikte oldum. Aldatmak işte bu. Sadakatsizlik. Yok buna sadakatsizlik denmez. Ama yani benim ya. önemi yok. Yanına gittiğimde artık her şey. Ya daha fazla tanıyacağım. İhanet ettim ya. Bu tam olarak ihanet değil. Ya saç nasıl saç. <laughs> ya bu saç öldürüyor beni gerçekten. <laughs> ya saç takınca inanılmaz komik oluyor. Çok saçma. Mesela şu an hiç muhabbete odaklanamıyorum. Ben sadece oturup saçına güleceğim güleceğiz. <laughs> <laughs> daha çok İHA. Buyurun yemekleriniz. Bir tane şu çatal bıçağını temizleyeyim ben senin. Bazen bir başlıyoruz vallahi. Aşkım önce ben yiyeyim mi seninkini? Bana bir şey olmazsa sen yersin. Of çok iyi kalpli ya. Hayatım sırtına havlu koyayım mı? Bir... Sen terli gibisin. Üşütme. Yapma sonra. vicdan azabı. ırzıma geçiyor yapma yapma. Orada sana söylemedim. Çocuk evlat edindim. Abi ah, alacaksın. Bu da mısın? Gandhi misin sen? Mesut'u mi? alsana. Babasını iç savaşta kaybettim. Alacaksın. Artık ona <laughs> boyu ben bakacağım. Yani biz. Allah'ım belamı versene ne olur. Bu arada hayatım ben biraz erken kalkacağım. Çünkü bir rehine kurtarma operasyonu... Şu an ses kayması yok. Ben. Ama gitme dersen gitmem. Çünkü senden değerli değil. Ama gittiğim zamanda da gözüm arkada kalmaz. Çünkü sana sonsuz güveniyorum yani. Çağla bak senle çocukluktan beri arkadaşız ama artık yani oh, keşke şimdi benden hoşlandığını söyleyecek müdahale etmen lazım. Kanka aşık mı oldun lan? Kardeş. Bak <laughs> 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 20 yıldır ya, ben Ya sana... bu benim bir kere başıma geldi bu arada gerçekten. Bu benim bir kere başıma geldi çok yakın bir arkadaşım. Hissediyordum alttan alta. Hatta zaten böyle arkadaşlık ilişkimize böyle biraz hani arkadaş olarak da hani ilişki olmamasını sağlamaya çabalıyordum. Bir gün böyle tam söyler ben yapmıştım aynasını ciddi söylüyorum, Ne oldu kankam? <laughs> Canım kar kardeşin nasıl be? Bir ablam ikisi, hatta bir sen iki ablam falan. <laughs> Ben var ya lan hacı kardeşim ben. Bak lütfen ben arkadaş olarak bunu artık kaldırabilirim. Ben kardeş. seni seviyorum ben yani. Ben de seni Sana çok alışım. seviyorum. Okan'ı da çok seviyorum. Gizem'i de çok seviyorum. Yok <laughs> helal be vay kimler. Ya, hayır bak ben bir karşılık falan bekliyorum sen. ya, ya. Sen ya kardeşim ya. aşık olmuş. Çok güzel. Hoşlanma. Oğlum seni kaybedeyim lan. Ustam yanar lan biz. Allah bu saçları kahretsin. Yanından geçen adamın biri bana ne haber dedi. Kim lan? Nerede? Nerede lan? Ah sazanım benim. Nasıl da delirdi. Şuna bak beni ne kadar önemsiyor. Bütün tadı kaçtı. <laughs> Halbuki bugün hiç öyle bir olay yaşanmadı ki. <laughs> Ay tarif et şu adamın. Bu robot fefri çizeceğim. Nerede kalem? Tamam hayatım. Sen de çok sinirlenme. Ben de bir duş alayım. Olayın şokunu atlatayım üstüne. <laughs> Nereden bulayım koca şehirde sana Niye? <laughs> ne haber? Niye anlatayım? Ne oldu? Aşkım bornozumu gördün mü? Dur lan kendi kendine. Bana lan bornozumla. Bun... Allah'ım bak. ama. Allah'ım. Tamam. Ya. Allah ya. Çok sinirlendim. Böyle beklentisi olan insanlar var ne yazık ki işte böyle? İşte konuştuğum çocukla buluşacağım. Dikkatli ol bak kaptırma bakalım yani. Ay ya yani bu saatten sonra kendimi kaptıracak değilim biliyorsun değil mi ya yani o güzel sözlere laflara artık yani Pff, boydum. Ama... Fotoğraflardan daha güzel misin? Genelde tam tersi olur. Teşekkürler canım. canım yok canım deme. Ben ikili ilişkilerde en önemli şeyin güven olduğunu düşünüyorum. Evet. Bir sonraki, korkunç hastalıklı bir düşünce ama gerçekten ne yazık ki bunu bekleyen insanlar var ya. Var yani korkunç Aman bacılar şşşt Bu şey tipler var ya işte Erkek dediğin Kadınını kıskanmalı Kıskanmıyorsa Orada aşk yok demektir Kadın dediğin Memeli olmalı Falan şeklinde muhabbetler lütfen teşekkürler Allah razı olsun çok haklısın ya sen bir buraya nereye nereye evet biraz da sana sadakatten bahsetmek isterim şu ana kadar hiçbir ilişkimde kız arkadaşımı aldatmadım hatta aldatan bütün arkadaşlarım var neden aldatıyorsunuz madem aldatacaksınız ayrılın o zaman demişim bir kere elime ne fırsatlar geçti hep salak yerine kondum ama sadakatten vazgeçtim Allah bizi sadık kılsın ya makinesi çıktı bu arada koç burcu musun nereden bildin çok basit özgüveninden. güveninden, aynama saçma, hayır yapma, parlak zekandan, burslardan da anlıyor, lider oturuşundan belli. Hayır, hayır kalkma, sus, sus artık, sus evet. sen de, ah, hayır, ah, dayanamayacağım, hadi sana gidelim. kalk, kalk, kalk. Garson bey, ya bunu bir değiştirir misin? Efendim, ben de burslardan hiç anlamam. Saçmalama hayatım, nimet oya atılır mı? Ver şunu ver, ver. Arkadaşlar şu anda ımmın restorandayız ve yemekten kıl çıktı, bakın şurada kıl da değil, hatta saç... Ve yani kim bilir neresinin saçı, sırtının saçı mı, kolunun saçı mı belli değil. Ablacım ben değiştim. Pardon ben senin nereden ablan oluyorum? Pardon? Ben <laughs> senin nereden hanımefendin <laughs> oluyorum? Bana müdürünü çağır, Terbiyesi hadsiz. Sen küfür edemezsin. Sen bir kadına böyle küfür etme. Ben... Tabi derhal müdür beyi çağırayım ben. Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin. Biz bulgur pilavı söyledik. Saç kavurma geldi yani. Ve burası çok fazla müdürü çağrılan bir yermiş <laughs> zaten. Aferin, kusura bakmayın. Ya Allah bütün mimikler beni bitirecek Hesap ya. Dağılıyor. Yok bir de Arkadaşlar bizden dükkanın kirasını istiyorlar. Hiç mi <laughs> size? Ben 35 yaşındayım. Senin kızın yaşındayım. Ben 28 yaşındayım. Hiç mi yani 28, <laughs> 28 yaşındayken 35 yaşında bir kızın olmadı? Hiç <laughs> mi ya? Hiç <laughs> olmadı. Sizde var mı ya? Hiç yok ya. Otobüs geliyor. Hadi ben öpeyim seni. Ya. Birkaç kere böyle tiplere denk geldiyseniz eğer gülersiniz bunlar <laughs> bu arada ben. Ben çok geldim böyle tiplere denk. Gerçekten. Çok. Ben geldim. Hadi bu bizi kesin sevgili olduk sanıyorum. Alo Ebru. Ya bir şey açıklığa kavuşturalım. Hani bir şeyler yaşadık falan ama hani haber vermene gerek yok. Biz sevgili değiliz yani. Aman iyi tamam ya. Ama şu anda sevgiliymişiz gibi trip atıyorsun güzelim. İyi günler. Ben şu elektrik faturasını yatıracaktım. Tamam. Evet. Ya of Ebru ne yapıyorsun güzelim? Böyle yatırılır mı fatura? Biz sevgiliymişiz gibi yatırma şu faturayı. Şöyle verirsen aramızda bir şey olmadı anlaşılır yani. Eee ne yaptınız Mertcan'la <laughs> nasıl? işte <bir gülüyor> ona gittik. Böyle bir şeyler yaşandı falan. E, var mı devamında bir şeyler? İlişki, bir ilişki yok devamında. Çünkü Ebru'yla sevgili değiliz. Kendisine herhangi bir şeyin sözünü verdik. Tamam! <laughs> ben gittikten tamam. sonra arkamdan sevgürüyük derse. iki elinden lehiyyekan <laughs> ne olur haberin olsun buraya yazıyorum ha. O, o filme bilmiyorum gitsek mi gitmesek mi kararsız kaldım da. Alo. Barış sen diğerleriyle konuş. Şimdi sevgili değiliz diye bir şey diyemez ama. Barış <laughs> sen bekle sen. Kütahya porselendi. Yiğit atışım ne yapayım öyle oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? <laughs> konuş karı kızla DM'den sen. Konuş <laughs> <değiliz, gülüyor> karı kızla DM'den. <gülüyor> kendimi, <gülüyor> kendimi. Oh, i̇yi bakalım. Var mı bir istif? şimdi bir şeye bakacağım ama yaklaşır mısın be? Nasıl? Şöyle. Cık cık. A, olmuşsun sen. Ee, Baran ben artık seninle görüşmek istemiyorum. Çünkü yani bu flört işleri falan hem aramızda ciddi bir şey de olmuyor. Ben kendimi çok değersiz hissediyorum sürekli. Sen de başkasıyla böyle. Öyle yani. Buraya yani ne demek görüşmek istemiyorum? Ben alıştım <laughs> sana. Yani o zaman ben başkasıyla görüşmeyeyim tamam Yani Ciddi bir ilişki olsun. Oh, gel, gel bu günün bir fotoğraf çekelim. gel. Gel bu günün <laughs> Sıkıldım ama sonra hmm. psikolojiye geçtim. Psikolojiden sonra şey oldu işte. Psikolojiye gittim ben tekrar. Psikolojiye gittim. Hadi be Bu hatunun manitası var, yemin ederim. Bak kaça bak yapıyor, ben de öyle. Ya yok oğlum, kız sohbet <laughs> kuyruğu <küfeti> falan <laughs> da yaptım meşgule. değil mi lan? Bir şey söylesene. Yani. Ben, Bence de. Ya ben çıkart şu Aha. Aha. Mesaj. Bak. ta, bak. Ha. aha, aha, Salak salak konuşma. Ben de en çok onu seviyorum. Hocam Aykut uçuyor. Kalk. Dur hadi gel. Gel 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 gel. Allah benim avalar. Kalk kalk. Benim Hesap alabilir miyiz yani kalkalım? Ne oldu bir şey mi oldu? Bir şey canı mı sıktı? Pişik mi biraz acele edebiliriz. Şey şey oldu? ne oldu pişik, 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 oldu. pişik, pişik mi oldun sen? Ne oldu bir şeylerden rahatsız olmadın sen? Pişik, pişik mi oldun? Yani? Pişik, biraz pişik acele edelim. Ya. ya bir sus pişik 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 be kalk lan! Sen hayırdır ne yapıyorsun? Instagram'da... Aaa! <laughs> neler neler! ya ben de şeye çok kılım ya. Bir masaya oturduğunda sürekli olarak psikoloji konuşan insan. Öf! Öf! Lütfen onunla ilgili de bir şey çeksin. Yalvarıyorum. Yalvarıyorum ya. Ya her oturduğun ortamda her seferinde oturuyorsun karşılıklı. Yani direkt şeye böyle başlıyorlar ya hani işte. Ya bende işte e, anksiyete var. zaman panik atak var bende. Tabi bende şeyde olduğu için yani psikolojim de benim çökük olduğu için bu aralar bu süreçlerde. Yani psikolojik olarak psikolojimden kaynaklı sürekli psikolojimde. Yeter yeter merak etmiyorum sen psikolojini. Merak etmiyorum sen kimse merak etmiyorsun sizin psikolojinizi. Bana soru sor etkinliği yapacağım da öyle yaratıcı bir soru gelirse diye kalmayayım diye kitapları falan hazırladım. Çünkü yani biliyorsun insanlar öğrenmeye aç. hanım <laughs> Ne geliyor nesi komik? Arkadaşlar artık sorup durmayın. Südyen ölçüm 85B. 22. kez söylüyorum. Artık 84'e düştü. Pörsüdün yani cevaplamakta. Kızma ya insanlara öğrenmeye aç onlar. Bunun estetik mi? Hayır burnum estetik değil. Estetik olsa böyle mi olur? Allah bile konunun üstünde çok durmamış yani. Daha yaratıcı bir soru yok mu? <gülüyor> <gülüyor> ya sen konuşma. <laughs> Allah bile konunun üstünde çok <laughs> durmamış Ay dur hemen halledeyim şunu bir saniye. Kısa olsa da gülmekle meşguldüm kusura bakmayın. Bir <laughs> saniye. Allah bile konunun üstünde çok durmamış. <laughs> ne ne ne. Nene ne ne. Ha. Tamam. Dur bakalım. Hayır tabii ki de görüş. Ne kadar verecek mi sorsana. Ne kadar... Sus be! Aa işte al yaratıcı. George Orwell'ın Hayvan Çiftliği <laughs> kitabında hangi pozisyonu seversin? Sana ay. Aa, çeki. Sıradaki aday sınav salonunu lütfen. Senin kaçıncı giriş hacı? Ona benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya? Ben çok içtim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. Vay be. Sıradaki aday sınav salonunda lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım. Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende. Niye benimkinden içiyorsun anlamadım. Ben seninkini içmek istedim. Batuhan Neyse, ya. ya kötü. Allah çarpsın Batuhan bu ya. Yemin dön Batuhan bu. Şu an bu kız Batuhan. <laughs> Söylüyorum. Şunun peruğunu çıkarın. Buna normal kısa bir saç yapın. Kahve yapıyor, getiriyor. Getiriyor iki ayrı kahve getiriyor. Kendine bir kahve, bana bir kahve. Benim kahvemi içiyor ama. Ama <laughs> benim kahvemi içiyor. Ne <laughs> yaptım yani? Niye benimkini içiyor? Sen televizyon izle ben de çamaşırlar. <laughs> Ver iyi tamam. <laughs> Ya göremiyorum. Bir dursana. Hmm. Allah Allah. Benden değerli mi? ne ilgilen. E değil tabii. Dur kapatayım. Ah, yok, sen... Yok izlesem. Ben zaten çamaşır Allah! Allah. <laughs> Karar ver. Bir izleyeyim şunu. <laughs> ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Yani ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yok yani. <laughs> ya ben... Canem <laughs> lütfen gidip şu tuvaletini yapar mısın? Bak iki saattir can çekiyorsun burada. Yok yok sen gidince girerim ben ya. Şimdi dalga falan geçeceğim. Büyüteceksin. Hiç uğraşamam. Ama büyüttün ya. Tamam. Hiçbir şekilde konuşmayacağım bu konu hakkında. Lütfen. Ya yok çok sıkışmadım ya. <laughs> <abi>. Boğazına <laughs> kadar dolmuşsun. Git yap ya. <gülüyor> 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 <Of>. <gülüyor> müjdeler olsun. Beyim müjdeler olsun. <gülüyor> <gülüyor> müjdeler olsun beyim. <gülüyor> <gülüyor> Ede Hatun de bana. Katı mı cıvık mı? Katı beyim. Selma Hatun katı yaptı. Allah bok göreceksin. Şu an çok gerildim. Bok göreceğim. diye. bok göreceksin. ya. Bak sana güvenip baktım. Bak, bak oğlum hiç Selma Hatun'un sıçışı şerefine köy meydanında aş dağıtılsın. Paçilerin farkı da. Aş <laughs> bayıldım ya. O kadar güzel olmuş ki aradığın tarz buymuş yani. Ya, sağ ol hayatım ya. Aykut sence nasıl olmuş? <laughs> e, aşkım arkadaşın saçı ile ilgili bir yorum yapmamı istedi ama fetva ver. Yaz bakayım kağıda ne diyeceğim önce bakayım. Böyle bir şey diyeyim. Ver bakayım. Oh, bunu geç. Bunu bana söylemiştin yok lan. Bu kavgada da söylenmez. Şimdi sen bunu dersen bu kevaş arkamızdan Meltem'in sevgilisi bana yürüdü der. Bu da söylenmez. <laughs> ha, şu kaldı bir de şunu da söyle. Tamamdır. Çok şık olmuş ee, ama aşkıma daha çok yakışır. Teşekkürler. Bu arada <laughs> da bir doğum günün kutlu olsun. Hediyemizi ver hayatım bize. <laughs> doğum günün kutlu olsun, sana şöyle küçük bir matruş kaldık ya nice yıllara. Evet, iki ya çok tatlı. Evet iyi gün oldun. Ya inanmıyorum size. Sana değil lan bu. İyi ki doğdun malzemen arkadaşım. İyi ki doğdun. hayatım. Bravo evet. İyi Mevsim doğdu, bu gerçekten. Arkadaşı. Arkadaşının doğum günü kutlu olsun hayatım. Bu da senin hediyen. <laughs> yani. Ne gerek vardı buna ya? Canım, bir ben doğum günümüz ya. oluyor. Herhangi bir doğum günümüz oluyor her seferinde mevsiminkini kutluyoruz biz. Gerçekten. Bazıya <laughs> <laughs> asla sen üflemiyorsun. Mevsim üflüyor. Evet efendim karpuzlarımız geldi buyurun. Teşekkürler. <gülüyor> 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 Efsane. Hmm, gerçekten çok güzelmiş. Kitten çok iyiymiş bir tane karpuz. Aa, bak işte bu Batuhan. <laughs> Kim Batuhan ama gene kız Batuhan. Siz şu saçları değiştirin ya. Bir tane ben mi böyle çeksem acaba? Batu vs ben diye. <laughs> Düzgünce hazırlar. İşte ne bileyim çatalını hazırlar, bıçağını hazırlar. Düzgünce yer. Ama ben bütün yutarım. Tabii ile kızımızı oğlumuza istiyoruz. Hadi <laughs> <laughs> işte hadi bakalım hayırlısı. <laughs> Tunguç oğlu Toraman'ı eş olarak kabul ediyor musun? Evet, evet, evet! <laughs> Son bir güçlü ırkın alın bakalım hadi. Hadi <laughs> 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 <Evet, evet, geldi>. hadi. <laughs> Anne çıkmıyor muyuz artık? Geç kalacağız hadi. Tamam yavrum <laughs> bitireyim çıkacağız. <laughs> Baba 14 yıldır aynı karpuzu yiyor. Seni de <laughs> o masada yaptık diyor. Of bir dilim karpuz yedirmediniz. söylenip durdun. <laughs> tamam yemiyorum. Alo bir tanem ne yapıyorsunuz? İyi bir tanem oturuyoruz bir arkadaşla. Ha tamam. bir arkadaş kim kimsiniz? İkimiziz işte. Anladım. Peki bir arkadaşın bir ismi var mı? <laughs> işte ya. Ha, unisex isim diyor <laughs> O zaman... Deniz hani sarışın olan mı? Yok sarışın olan. Yok oldu. pardon şey kızıl diyecektim. Yok ne alakası ha, var ya? Ha siyah saçlı şu <laughs> okuldan olan. Yok. Ay pardon ya karıştım. Çocukluk arkadaşım evet, değil evet, değil mi? Evet işte aynen aynen. Ha tamam. Tamam hatırladım ya Deniz şey fasıla gittiğimiz. <laughs> Yok biz. o değil o değil. Şey Cinsiyet ya, ay, kısmı pardon, şey, ne öyle? Yok o da değil be bak söyleyeyim dur. Ha tamam Deniz şu sevgilisine beş taş alalım. Aynen o no, pipisi var işte için rahat et. Tamam güzel. <laughs> ya. ya pipisi var işte için rahat et. <laughs> eğlenceler size. Hadi görüşürüz. <laughs> ne oldu lan? <gülüyor> Ayrıldık. <gülüyor> Arkadaşlar e, lütfen soruları alayım, başlayalım. Buyur. Hangimiz ayrıldı? Tabii ki de ben ayrıldım. Gerizekalı nasıl soru? <laughs> evet, Ebru sen sor. Yeni biri var mı? Ee, Allah'ım çok fazla işim, böyle arkadaşım olduğunu fark ettim şu var. an gerçekten. Evet, <laughs> Akşam takılıyor muyuz? Tabii, tabii gideriz buradan çıkışta kalaba. Senin var mı Dilara? Ortak arkadaşlar <laughs> mı olacak şimdi? Yani nasıl desem eğer konuşmak istiyorsan git onunla konuş ama sonra gelip benimle konuşamazsın. <laughs> bu arada bu süreçte e, bana yardımcı olacak markalara da çok teşekkür ederim şimdiden. E, artık arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar hoşçakalın. Hı, hayatım o zaman buradan sonra da bir alışverişe gidelim. Bir ya alacağım. kesinlikle hepsi böyle değil. Ama yani şunu çok büyük bir söylerim ki. Benim o kadar o kadar fazla böyle arkadaşım var ki. Ya yani hele ki şu anda özellikle izledikçe daha da böyle kötü kötü oluyorum. Tamam bir tanem kalkınca oraya geçeriz. Bakın burada kim varmış? Aykut ne haber? Aa merhaba Büşra nasılsın? İyiyim ben de. Ne var ne yok? İyidir biz de oturuyoruz. Aa tanıştırmadım bu arada. Kız arkadaşım Dilara. Kız arkadaşım mı? Pardon bir tanem hemen Karşımdaki hatun da altı kıta on iklimin sultanı. Kadınların yeryüzündeki gölgesi. Kıdırdan ee? Hatay'a, Kıdırdan Çanakkale'ye, doğuda, batıda, kuzeyde, güneyde. <laughs> Dahi tüm evrende güzelliği tartışılmaz. Gözümü alamadığım, bakmaya doyamadığım bir tanem, <laughs> huzurum, sevgilim Dilara Hatun. Maşallah. Ben Büşra memnun oldum. Ben de memnun oldum. Hadi git arkadaşlarının yanına. <laughs> Ha, ben ilişkimlik zamanları yapıyordum bunu. Batuhan'ın çünkü çok fazla ee, kız arkadaş çevresi vardı. Pek çoğundan da çok az etmiyordum. Böyle bir yerde ben direkt böyleydim. <laughs> ya tam şeydim işte ya. Tamam hadi git. Hadi gitti de arkadaşın yanına mı gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Git. <laughs> Vatan hayır DFP sosyalist siz değil bölümdekiler değil. Vatan'ın normal Kütahyalı arkadaşları. Pek çoğunu da sevmezdim bir de üstüne o yüzden. E sen kod 9.